Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız efsane bir Tron madenciliği sisteminden bahsedeceğim. Sitenin ismi Tron sıfır on dokuz arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım zaten site şu an bugün çıktı ve ödemelerini de anında yapmaya devam ediyorlar. O yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu da ben aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasında aşağıdaki doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabilirsiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve siteye kayıt olan herkese de on beş bin tronluk bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Şimdi dostlarım zaten söylediğim gibi site yeni çıktı ve sizlere mesela yapmış olduğunuz yatırımlara göre yüzde otuz beşlik bir kazanç sunuyor. Yani diyelim örnek veriyorum mesela yüz tronluk bir yatırım yaptınız. Her gün otuz beş tron çekeceksiniz ve maliyetinizi zaten üç gün içerisinde çıkartmış olacaksınız. Ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılmış olacak. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım. Yani siteye ilk giren daima kazanır. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi dostlarım burada görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi on beş bin tronluk bonus veriyorlar. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan depozito kısmına gireceksiniz. Sonrasında temel hesabı havale dediğiniz zaman zaten otomatikman burada T R X adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki siteye ilk girdiğiniz zaman da sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi dil seçeneği mevcut dostlarım. Yani site ilk açıldığı zaman İngilizce olarak açılıyor. Siz buradan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilirsiniz. Şimdi dostlarım bu adresi kopyaladık ve ben de zaten şu anda canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. O yüzden şu anda Trust Wallet hesabıma giriyorum. Trust Wallet hesabıma girdikten sonrasında buradan cüzdan kısmına giriyorum ve buradan T R X'i seçmem gerekiyor. Sonrasında Tron'u seçtim ve buradan gönder kısmına tıkladım. Sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız ve şu anda da ben, e, siteye on Tron'luk bir yatırım yapacağım. O yüzden miktar kısmına on yazdım. Sonraki kısmına bastım. Doğrula dedim.
Şimdi dostlarım görmüş olduğunuz gibi yatırım işlemimiz tamamlandı. Ortalamada zaten bir iki üç dakika içerisinde yatırmış olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarılacak. Sonrasında burada paylaş kısmı var dostlarım ve paylaş kısmında da görmüş olduğunuz gibi sizlerin referans bağlantınız var. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ticaret kısmına geldiğiniz zaman da zaten sizlere burada her gün yüzde otuz beşlik bir bonus veriyor. Onu da buradan ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Sonrasında benim kısmına geldiğiniz zaman da görmüş olduğunuz gibi zaten burada para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman da takım kısmı, kar listesi kısmı, temel hesaba geçiş ve paylaş kısımları var. Bildirim kısmında da yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme olduğu zaman da bu bildirim kısmından takip edebilirsiniz. Ve sitenin uygulaması da var dostlarım. Eğer uygulamayı indirmek isterseniz de app kısmından rahatlıkla indirebilirsiniz. Sonrasında sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geliyorum. Şimdi dostlarım e, yatırım işlemimizin gerçekleşmesi için buradan tekrardan depozito kısmına girmemiz gerekiyor ve temel hesabı havale kısmına basmamız lazım. Yani siz şu şekilde yapacaksınız. Yatırım yaptıktan sonrasında tekrardan depozito kısmına gireceksiniz ve şarj tamamlandı kısmına basmanız gerekiyor ki yatırmış olduğunuz miktar sistem üzerinde gösterilsin. Şimdi tekrardan dediğim gibi ana sayfaya geleceğim ve bu şekilde tekrardan yatırım işlemimizi onaylayacağız. Buradan temel hesabı havale kısmına bastım ve şarj tamamlandı kısmını işaretledim. Görmüş olduğunuz gibi yatırmış olduğumuz miktar şu anda hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. Sonrasında para çekme kısmına geldiğiniz zaman da para çekme işlemini şu şekilde gerçekleştireceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi mesela ben şu an on tron yatırdım. Bana üç nokta elli tronluk bir kazanç sundu. Yani yüz tron yatırmış olsaydım otuz beş tron, bin tron yatırmış olsaydım üç yüz elli tronluk bir kazanç sunacaktı. Şimdi miktar kısmına üç nokta elli yazıyorum. Adres kısmına da dediğim gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki T R X adresinizi buraya yapıştırmanız gerekiyor. O yüzden de şu anda tekrardan T R X adresime girdim. Sonrasında bu adresi kopyalıyorum ve tekrardan siteye giriş yapıyorum. Sonrasında bu adresi dediğim gibi adres kısmına yapıştıracaksınız. Güvenlik şifresi de zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreye girmeniz gerekiyor. Ve onaylamak kısmına bastığınız zaman da görmüş olduğunuz gibi para çekme işlemi tamamlandı dedi. Ortalama da zaten bir iki üç dakika içerisinde çekmiş olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak ve ödeme kanıtlarını da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Sonrasında burada yatırım kısmı var dostlarım. Eğer yani uzun vadeli yatırım yapmak isterseniz de paranızı buradan yatırım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, mesela bir günlük bir paket varmış dostlarım. Bunun içeriğine baktığımız zaman minimum tutar bir tron ve maksimum ise on bin tron arasında bir yatırım yapabilirsiniz. Ve sizlere günlük faiz oranı olarak da yüzde beşlik bir kazanç sunuyor. Örnek veriyorum, mesela bir tron yatırdınız. Diğer gün bir nokta sıfır beş tron olarak çekeceksiniz. Ya da yüz tron yatırdınız, yüz elli tron olarak çekeceksiniz. Ve bu arada zaten yatırmış olduğumuz miktar da hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. Görmüş olduğunuz gibi üç buçuk tronluk bir çekim yapmıştık ve anında zaten video esnasında bile anında hesabımıza geldi. İsterseniz yine detaylı bir şekilde sizlere göstereyim.
Burada görmüş olduğunuz gibi üç nokta elli diyor ve zaten saati de detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. yirmi on dörtte hesabımıza gelmiş. Yani bu şekilde dediğim gibi yatırım işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.